Yetimlerin yüzünü güldürüyor, içlerindeki cevheri ortaya çıkarıyorlar. Şimdi Kayseri'ye İnsani Hak ve Hürriyetler Vakfı İ H H'nın yaz okuluna gidiyoruz.
Sarmadın mı güzel annem, doya doya bağrına.
Başka hayat yaşayan, başka başka hayatlar yaşayan çocuklarla entegre olmaları.
Ben de İ H H'nın yetimlerinden biriyim.
Ok atıyor, satranç oynuyor, şarkılar söylüyorlar.
Basmadın mı garip annem?
Hayat babalarını ellerinden aldı, umutları çocuk yüreklerinde kaldı.
Bir dakika. Evet, çok iyi.
Görüntüler Kayseri'den. İnsani Hak ve Hürriyetler Vakfı "Yetim Gülerse Dünya Güler" sloganıyla yola çıktı, çocuklara yeni ufuklar açtı.
Bugün de burada yetim çocuklarımızın e, sporla buluşması, hem değerler eğitimi olarak hem de sportif aktivite olarak e, bir e, aktiviteleri var bugün.
Kısa süre önce yaz okulu açıldı. sekiz on altı yaş arasındaki yaklaşık yüz yirmi öğrenci futbol ve satranç oynuyor, ok atıyor, karate yapıyor, aynı zamanda Kur'an-ı Kerim ve siyer eğitimi de alıyor.